Sayın hocalarım, bugün sizlerle wordwall nokta net'te e, konularımızı nasıl eğlenceli hale getirebiliriz onu anlatacağım. E, biliyorsunuz teknoloji çağındayız ve akıllı tahtaların sınıfa getirilmesiyle beraber hem öğrencilerin hem müdürün hem velilerin sizden beklentisi de artacaktır. Biz de buna yönelik bir uygulama yapıyoruz. E, wordwall nokta net'e giriyoruz. Burada oluşturmaya başlamak için kaydolun yazıyor. Ben daha önce kaydolduğum için direkt buradan Ee, sağ üst köşede duran üç tane çizgiye tıklıyorum. Burada oturum aç diyorum. Girelim hemen şöyle. Giriş yaptıktan sonra burada etkinliklerim var. Etkinlik oluşturmak istediğiniz zaman buraya tıklayabilirsiniz ama ben genelde etkinlik oluşturmuyorum. Zaten etkinlikler hazır olarak mevcut sistemde. Ama birkaç etkinlik oluşturmuştum. Önce onu göstereyim. Ee, etkinlik oluşturuyorum. Şöyle zamirler kısmına tıklıyorum. Zamirler konusunu işlemiştim geçen hafta. Orada mesela çarkı felekle ilgili bir zamirler şablonunu kullanmıştım. Burada döndür diyoruz. Gelen cümlenin e, içindeki zamirleri buldur, bulduruyoruz öğrencilere. Daha sonra bu bulmuş olduğumuz cümleyi ortadan kaldırıyoruz. Bir daha o cümle çıkmasın diye. Sonra tekrardan döndür diyoruz. Böyle etkinliklerimiz var. Ben size etkinlikleri tek tek tanıtayım. Daha sonra köstebek vurmaca etkinliğimiz var. Şuraya şöyle de yazabiliriz. Köstebek vurmaca noktalama işaretleri diyelim şöyle. Gelen ilk sekmeye tıklıyoruz. Mesela burada edatlar vurmaca var. Köstebek vurmaca var. Mesela şöyle tıkladığımız zaman gerçekten öğrencinin seviyesine uygun hem eğlenceli hem bütün öğrencilerin katılabileceği bir platform. Ee, burada belki ses çıkmıyor olabilir ama e, sınıfta tahtada uyguladığınız zaman gerçekten e, çok eğlenceli. Şurada mesela gibi edatına vuruyorum. Daha sonra diğer seviyeye geçecektir. Düzey bir ya da ikinci seviye gibisinden. Mesela gibiye vuruyorum. Ama bir bağlaç edat değil. Böyle yaptığımızda yanlış mesela. Diğer etkinliklerimizi tanıtalım. Mesela hmm, sıfatlar diyeyim. Sıfatlarla ilgili mesela eşleştirme sorularımız da var. Etkinliğimiz de var. Şöyle onları da uygulayabiliriz. Daha sonra quiz tarzı var. Test şeklinde var. Şöyle balon patlatma şeklinde var. Vagonlara doğru e, kelimeyi yerleştirdikten sonra vagon hareket ediyor. Diğer seviyeye geçiyor mesela. Tabii ki bunu öğrenci seviyesine uygun bir şekilde hazırlayabilirsiniz hızını falan eğer hızlı gelirse. Mesela yeni kalem dediğimizde ne oluyor? Niteleme sıfatı oluyor. Şöyle. E, gerçekten güzel e, etkinlikler. Başka hangi şablonlarımız var bakıyorum.
Kelime avı tarzında var mesela. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunun gibi birden, binden fazla etkinlik var diyebilirim. Ücretsiz bir uygulama. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize şimdiden iyi dersler diliyorum.